Hepinize yeni bir videoyla merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorum biliyorum ama ya elimde olmayan şartlardan dolayı kusura bakmayın. Videomuza geçelim. Ee, başlıkta gördüğünüz gibi zaten F M iki bin yirmi üç mobil yama kurulumunu şey yapacağız. Hemen hızlıca geçiyoruz. Ee, oradaki linkten doğru gidiyoruz siteye. Hemen aşağıda A P K indir yazısı çıkacak belli bir bekleme süresi geçtikten sonra. Bu sayfadan geri çıkmamız lazım. Bu sayfa yanlış sayfa, yani yanlışlıkla başka yerlere basmayın. Yani geri tuşuna basıyoruz, geri çıkıyoruz. Obnako mail ru'yu atacak bizi. Yani o siteden devam edeceğiz. Ee, şu an gelmesini bekliyorum. Evet geldi. Fenerbahçe'yi indirmeyi şey yaptım arkadaşlar. Çünkü çok fazla takım seçeneği yok bu seferki, e, oyunda. Yani her, çok fazla seçenek yok yani çok fazla. O yüzden mecburi olarak Fenerbahçe'yi seçmek zorunda kaldım. Herhangi bir takım seçimi yapmıyorum çok fazla. Fenerbahçe'yi seçtik. Yamamızın yüklenmesini bekliyoruz. Çok uzun sürmeyecektir tahmini olarak. Zaten hemen yüklenir şimdi. Evet arkadaşlar, dosyayı indirdik. Şimdi dosyanın içine girelim. Ee, ZArchiver Pro'yu kullanıyorum ben genel olarak. Yine Android Oyun Club'daki bir uygulama olarak. Buradan şimdi yamamızı seçiyoruz. Download'da olması lazım. Download'a baktığımız zaman. Aynen. Orada, burada mıydı lan? Burada değil herhalde ya. Burada burada. Ah buldum. Evet, zip dosyamızı açıyoruz. Ondan sonra klasöre çıkart dememiz lazım ya da evet klasöre çıkart dememiz lazım. Çıkart desek de oluyor. Klasörü çıkartırsa direkt bu klasöre çıkartıyor. Çıkart derse biz istediğimiz yeri seçerek çıkartabiliyoruz. Şimdi ondan sonra seçtikten sonra bunu gidip dışarı çıkartmamız lazım. Yani cihaz, cihaz hafızasına geri dönüp cihaz hafızasına geri döndükten sonra, e, oradaki işlemleri uygulamamız lazım. Şimdi onu da göstereceğim. Şuradan bir çıkayım da. Yanlış yere mi çıkartıyoruz biz ya? He tamam, çıkartmayı aldık şimdi. Yanlış mı yapıyoruz oğlum? Nerede lan bu? <clears throat> Evet tamam arkadaşlar, kesip dışarı aktaracağız. Ee, oradan kesip diğer tarafa aktarıyoruz hemen, gördüğünüz gibi işlemleri takip edin siz benim yaptığım şu an. Ee, buraya hemen aktarıyoruz. F M S bir dosyası var zaten. Oyunu indirmeden önce o dosyayı kullanmanız lazım yine. Yani oyuna girip bir save açmanız lazım. Ondan sonra o save'in üzerine yeni save ekleyeceksiniz. Şimdi oyuna geçiyoruz, bakalım yama çalışmış mı diye. Ya biliyorsunuz, e, yani lisanslı sürüm, lisanslı oyun olmadığı için E, oy, oyuncular gerçek olmuyor. O yüzden gerçek oyuncuların kullanması için yama kullanmamız gerekiyor tekrardan. İşte yamayı kullanıyoruz şu an. Oyunu açtık. Ee, en üstteki değil. Android Oyun Club olan, yani bu Android Oyun Club sitesinden aldığımız yamayı kullanıyoruz. İsmimizi değiştiremiyoruz maalesef ki, Android Oyun Club olarak kalması gerekiyor. Android Oyun Club olarak kaldı. Şimdi Fenerbahçe'ye girelim bakalım ne sonuç alacağız. İçeri girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet, şu an girdi arkadaşlar. Görüyorsunuz, Bolu Spor'la hazırlık maçımız varmış hemen yarın. Şöyle bir göz atalım. Neymiş ne değilmiş. Şöyle bir kadroya, şuraya buraya bakalım. Hemen girelim kadroya. Aynen, gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçek oyuncular tamamen gelmiş durumda. Gerçek istatistikler, gerçek veriler, maaşlar, değerler falan filan tamamen F M'nin gerçek veri tabanına uygulanmış durumda. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece adımız Android Oyun Club. Onun dışında sadece Fenerbahçe'deki değil, tüm liglerdeki oyuncular yani gerçek oyuncuya çevrildi aktardığımız yamayla birlikte. Yani yapmanız sizin için faydalı olur. Güzel bir yama, güzel kullanılabilir bir şey. Ee, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, uzun zamandır video çekmiyordum yani. Vakit bulamıyorum ama desteğinizle devam ederseniz videolarımın süresini sıklaştırmaya çalışacağım. İyi günler, iyi akşamlar.